Osmanlı İmparatorluğu biz Türkler için bir gurur kaynağı iken yabancıların hem hayranlık duyduğu ve bir o kadar da korktuğu bir imparatorluktur. Öncelikle padişahların icraatlerini anlatırsak senemizi bin iki yüz doksan dokuza yani Osman Gazi tarafından küçük bir beylik şeklinde kurulan Osmanlı Devleti'ne götürelim. İlk olarak Osman Bey devleti kurduktan sonra diğer beyliklerle dost oldu ve onların desteğini aldı. Yıl bin üç yüz iki olduğunda ise Osmanlı tarihteki ilk savaşını gerçekleştirdi ve sınırlarını genişletti. Padişah Osman'ın döneminde en son Bursa'da fethedildikten sonra Osman Gazi vefat etti. Daha sonra ise padişahlığa Orhan Gazi geçti ve yönetimi devraldıktan sonraki ilk görevi Bursa'yı devletin başkenti yapmasıydı. Bunun yanında Orhan Gazi padişah olduğu bu süreçte düşmana yönelik fetih hareketlerine devam etti ve topraklarını az da olsa genişletti. Bundan sonra ise tahta birinci Murat geldi. İlk olarak bunun döneminde Edirne fethedildi ve devletin başkenti yapıldı. Ayrıca birinci Murat'ın hükümdarlığında ülke ilk kez Balkanlardan toprak almaya başladı. Fakat bu padişah Sırplar tarafından şehit edildi. Bunun üzerine Yıldırım Bayezid tahtı devralarak intikam için Sırpların ülkesini ele geçirdi. Ayrıca Osmanlı Yıldırım Bayezid döneminde Avrupa'da zaferler kazanmaya devam etmekteydi. Ancak Yıldırım Beyazıt Asya'da bulunan Timur ile anlaşmazlıklar yaşadı ve bunun üzerine ise Timur Devleti Osmanlı'ya sinirlenip topraklarını işgal etmeye başladı. En son Ankara'ya kadar gelen Timur Osmanlı ile son bir savaş yaptı ve burada da Osmanlı'yı yenerek neredeyse Anadolu'nun tamamını ele geçirdi ve Yıldırım Bayezid'i de esir aldı. Bunun üzerine Osmanlı Devleti'nde taht kavgaları başladı. Yaklaşık on bir yıl süren bu kavga sonucunda Mehmet Çelebi devletin yeni padişahı oldu. Bunun döneminde ise Anadolu'da kaybedilen çoğu topraklar tekrar Osmanlı'ya geçti ve Balkanlarda da ilerlemeler başladı. Ardından tahta ikinci Murat gelince ise topraklarda hiçbir değişiklik olmadı. Ve nihayet padişahlığa Fatih Sultan Mehmet gelince İstanbul fethedildi ve başkent yapıldı. Ayrıca Sultan Mehmet'in döneminde Osmanlı, Kırım'ı ve Yunanistan'ı tamamen fethetti. Fatih'ten sonraki ikinci Beyazıt döneminde sadece Moldova topraklara katıldı. Ardından Yavuz Sultan Selim başa geçince ise imparatorluk hiç olmadığı kadar fazla toprak kazandı ve bu padişahın yönetiminde Osmanlı devlet olmaktan çıktı ve bir imparatorluğa dönüştü. Bir sonraki padişah Kanuni Sultan Süleyman gelince toprak alımlarında çoğunlukla Avrupa'ya odaklandı ve Afrika tarafını da unutmayarak Tunus hariç Kuzey Afrika kıyılarını tamamen Osmanlı toprağına kattı. Ardından oğlu Sarı Selim yeni padişah olunca ise denizciliğe önem vererek Tunus ve Kıbrıs'ı fethetti ve bu dönemde başka hiçbir yerde herhangi bir sefer düzenlenmedi. Ardından üçüncü Murat'ın saltanatlığında ise Osmanlı İmparatorluğu en geniş sınırlara ulaştı. Fakat ondan sonra üçüncü Mehmet geldiğinde Osmanlı duraklama dönemine girdi ve sınırlarda hiçbir değişiklik olmadı. Yeni padişah birinci Ahmet ise Doğu cephesinde toprak kaybettirmeye devam etti.
Bundan sonra ise padişahlığa birinci Mustafa getirildi. Fakat zeka geriliğinden dolayı deli lakabı aldığı için yeğeni Genç Osman tahta oturtuldu. Fakat Genç Osman yenilikçi bir padişah olduğu ve Yeniçeri ocağını da kapatmaya cüret ettiği için askerler ayaklandı ve Genç Osman'ı Yedikule zindanlarında boğarak öldürdüler. Yerine abisi Sultan dördüncü Murat padişahlığa erişince çoğunlukla doğuda fetihler yaptı. Bu padişahın döneminde gerçekleşen en önemli olay ise Hezarfen Ahmet Çelebi'nin kanat takarak Galata Kulesi'nden atlamasıydı. Fakat Sultan dördüncü Murat da genç yaşta vefat edince tahta Sultan İbrahim geçti ve bu padişahın da yapabildiği tek icraat fakirlere ve kimsesizlere yardım etmekti. Osmanlı bu dönemde hiç toprak kazanamadı. Derken yerine gelen dördüncü Mehmet ise hayatını genellikle saraylarda geçirdi ve bu dönemdeki bir savaşta Osmanlı'nın uğradığı yenilginin ardından tahttan indirildi. Ardından sırasıyla ikinci Süleyman, ikinci Ahmet ve ikinci Mustafa kısa süreli olarak padişahlık yaptı ve imparatorluk duraklama döneminden bir türlü çıkamıyordu. Tahta üçüncü Ahmet gelince ise imparatorluğu az da olsa kalkındırdı fakat bu yetmedi. Ardından tekrar sırasıyla birinci Mahmut, üçüncü Osman, üçüncü Mustafa ve birinci Abdülhamit'in dönemlerinde de imparatorluk hala duraklama devrinden çıkamadı. Padişahlığa üçüncü Selim geldiğinde ise çöküş başladı. Ancak ikinci Mahmut geldi ve işleri değiştirdi ve imparatorluk tekrar yükselişe geçti. Fakat ikinci Mahmut yönetiminin son zamanlarında ülke tekrar toprak kaybetmeye başladı. Derken tahta Abdülmecit geldi ve onun döneminde imparatorluğun bayrağı değişti. Sınırlarda ise herhangi bir değişiklik olmadı. Ancak padişahlığa Sultan Abdülaziz gelince Osmanlı ordusuna son model top ve tüfek sağladı. Ayrıca imparatorluğa da toprak kazandırtmaya devam etti. Bundan sonra ise tahta ikinci Abdülhamit geldi ve Osmanlı İmparatorluğu'nu ne kadar ayakta tutsa da bunun döneminde ülke hızla toprak kaybetmeye başladı. Ardından ise Mehmet Reşat tahta çıktı ve kayış koptu. Sırasıyla Balkanlar, Libya ve Orta Doğu kaybedildi. Ardından son padişah Vahdettin'den sonra da Osmanlı İmparatorluğu tarihin tozlu raflarına kaldırıldı. Peki sizce Osmanlı'nın devamı Türkiye mi? Düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi hazırsanız Osmanlı İmparatorluğu hakkında ilginç ve genel bilgileri aktarmaya başlıyorum. bir. Osmanlı İmparatorluğu'nda kardeş katli kanunu Fatih Sultan Mehmet tarafından yasallaştırılmıştır. iki. Osmanlı İmparatorluğu'nda iki denizin ve iki karanın hükümdarı anlamına gelen Sultanül Bahreyn unvanını taşıyan hükümdar Fatih Sultan Mehmet'tir. üç. Dünyaca ünlü keşifçi Kristof Kolomb bir gün ikinci Beyazıt'ın karşısına çıktı ve padişaha "Sultanım, dünya sandığımızdan daha büyük. Keşfedilmemiş topraklar hala olabilir. Bana bir gemi verin ve olacakları izleyin." Padişah ise ona hayalperest olduğunu söyleyerek kapının yolunu gösterdi. Ardından ise Kolomb İspanya kralından yardım aldı ve Amerika'nın topraklarını keşfetti. İkinci Bayezid ise teklifi kabul etmediği için sonradan çok pişman olduysa da iş işten geçmişti. Yani ikinci Bayezid eğer bu teklifi kabul etseydi Amerika toprakları bugün sömürgemiz olabilirdi.
dört. Mehmet Çelebi Osmanlı'nın ikinci kurucusu olarak kabul edilir ki Fetret devrinde şansı en az olan padişah adaylarındandı. Ancak oldukça sakin ve sabırlı biri olduğu için tahta oturmayı başardı. beş. Osmanlı Devleti'nin dinsel nitelikli ilk toplumsal ayaklanması Mehmet Çelebi döneminde yaşanan Şeyh Bedrettin isyanıdır. altı. Kanuni Sultan Süleyman kış aylarında sefere çıkarken askerlerine bağışıklık sistemlerinin kuvvetli olması için küflü peynir yedirdiği bilinmektedir. yedi. Yıldırım Bayezid savaşlarda göstermiş olduğu cesaretten dolayı Yıldırım unvanını kazanmıştır. sekiz. Osmanlı İmparatorluğu'nda ilk rasathane yani gözlemevi üçüncü Murat zamanında kurulmuştur. dokuz. Tarihin ilk Osmanlı medresesi Orhan Gazi tarafından İznik'te açılmış ve medreseyi ise Davudi Kayseri yönetmiştir. on. Osmanlı Devleti'nin ilk Şeyhül İslam'ı Molla Fenari'dir. Ki Molla Fenari, Yıldırım Bayezid ve Çelebi Mehmet'in dönemlerinde görev yapmıştır. on bir. birinci Ahmet on dört yaşında padişah oldu ve on dört yıl hüküm sürdü. Ancak kardeş katlinden yana değildi ve bunun yerine kafes sistemini getirdi. on iki. İkinci Mustafa otuz bir yaşında tahta çıkar ve üç gün sonra bir fetva yayınlayıp kendisine zevk ve rahatı haram eylediğini bildirdi ve bunun yerine bir savaş kahramanı olmak istiyordu. birinci Abdülhamit tam kırk üç yıl sarayda tutsak kaldıktan sonra padişah oldu. on beş yıl saltanat sürdü fakat acayip duygusal ve içine kapanık bir kişiliği vardı. on üç. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde sadece yirmi bir yaşındaydı. Bu fetihle Orta Çağ'ı kapatıp yeni çağı açan Sultan Mehmet, fetihten sonra Fatih unvanını almıştır. İstanbul fethedildiğinde Hristiyanlar bunu dünyanın sonu şeklinde tanımlamıştı. Fakat hepsi yanıldı ve dünya çok daha güzel bir gezegen olmaya devam etti. Ayrıca Fatih Sultan Mehmet, Venedik Kralı tarafından planlanan tam on dört suikast girişiminden de sağ kurtulmayı başardı. Ömrünün son zamanlarında çok hasta olmasına rağmen yine de sefere çıkardı ve bu yüzden sonunda hastalandı. üç Mayıs bin dört yüz seksen bir'de ise vefat etti. Kabri ise İstanbul'daki Fatih Camii'nin yanındaki türbede bulunmaktadır. Bunun yanında yapılan anketlere göre Osmanlı denince akla ilk gelen padişah Fatih Sultan Mehmet'tir. Peki sizin aklınıza ilk gelen padişah kim? Yorumlara yazabilirsiniz. Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırları yabancı kaynaklarda yaklaşık beş milyon kilometre kare şeklinde gösteriliyorken yerli kaynaklarda yaklaşık yirmi dört milyon kilometre kare olduğu gösterilmektedir. Peki size göre hangisi doğru? Bu konu hakkında da fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Voices in my head know me, call me. I will be restless. Somehow they chose me. This is my nightlife.